Arkadaşlar müthiş bir şeyle geldim. Öyle bir sonuç alınıyor ki aramaz diyenler, engelli bir daha dönmez diyenler hemen bu ritüele geçiyor. Bileğimize yazıyoruz yedi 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 ya Musavvir. Buraya kadar tamam. Açıyoruz kurt bakışlınızın resmini. Bakın çok önemli bir ritüel. Alnınızın ortasında burada biliyorsunuz üçüncü göz çakramız var. Buradan mavi bir ışık geçtiğini düşünüyorsunuz. Kurt bakışınızın resmine doğru bakıyorsunuz. Beni özlediğini biliyorum. Beni çok seviyorsun. Yaşattığın her şey için sana teşekkür ediyorum. Mutsuz anlarınızı düşünmeyeceksiniz. Benim sana yaşattığım anlar için senin beni özlediğini çok biliyorum. Artık benimlesin. Biz çok mutluyuz. Biz çok huzurluyuz. Cümlelerinizi daha da etkili hale getirmek için sizler ne söyleyeceğinizi iyi bilirsiniz. Ardından ya Musavvir, gözlerin içine bakarak mavi ışık. Arkadaşlar müthiş bir şey bu ya. Bunda sonuç almayacak yok. Ya Musavvir, ya Musavvir, ya Musavvir, ya Musavvir. Yüz defa da bunu söylediniz. Ve telefonu aynen şu şekilde. Senin beni aşkla aradığını biliyorum diyorsunuz. Resmi orada kalsın, şöyle yapın. Yapamayanlar imgelesin. Ve bunu yedi gün boyunca kesintisiz yapın. Enerjiyi de aynen şöyle mühürleyin. Artık bana gelişin ya Musavvir ismiyle kesinleşti. Çünkü ne diyorduk? Biz sonsuz kudretten esmalarla istiyorduk. Ne diyordu sonsuz kudret? Bana isimlerimle seslenin, dualarınızı duyun, kesin kabul edeyim.